Çanakkale'den Dilek abla. Abla senin makinen hazır. İstediğin gibi çift vuruşlu abla makine. MOSFET kartlı. Aç kafası burada abla. Şeyin tütün haznesinin hızı burası bak. Böyle yavaş çalışırsan yeter zaten. Startta burası. Günde abla el hızına bağlı. Sen biliyorsun zaten, bir makinen var sende. Yani 70 karton sarıyorsun sen. Bunda da aynı sarabilirsin. Şöyle tütün bitti. Diğerini de ne zaman tamire gönderirsen bakarız abla. Uçlar abla. Bu da dolulu. Koptu ama şöyle dibini göstereyim. Dibine kadar dolu. Güle güle kullan abla. Hayırlı uğurlu olsun.